Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine yanımda Batı var.
Merhaba arkadaşlar. Yine buradayım. Ajanda olmayan ajandamla birlikte.
Evet, daha önceki videoyu izlemediyseniz eğer biz böyle ikimiz birlikte bir Junk Journal sayfası yapmıştık ve siz de bence çok sevdiniz.
Ve çok güzel olmuştu gerçekten.
Ben de çok eğlendim. O yüzden dedik ki tekrardan bir video çekelim sizin için. Hem bizim için de çok eğlenceli oluyor.
Evet.
Yani benim için öyle. Umarım senin için de öyledir.
Benim için, benim için de. <laughs> Bugün ne yapacağız? Bugün çok ilginç bir konsept var arkadaşlar. Ve ben aslında tam anlamadım.
Evet.
O yüzden ilk defa dinliyormuş gibi olacağım.
Şimdi bugün challenge tarzında bir ajanda dolduracağız. Nasıl derseniz elimde böyle zarflar var. Bu zarfların içine ben tema tema kağıtlar koydum. Yani örneğin sarı temaya uygun kağıtlar var. Mavi tema, mor tema, pembe, bu şekilde beş adet zarfım var. Aynı şekilde stickerları da yaptım. Stickerlarda da küçük işletmelerin kendine has olan stickerlarını koyup eşleştirdim. Bakalım böyle birazcık challenge tarzında nasıl olacak? Ben de heyecanlandım çünkü hiç bilmediğimiz şekilde yapacağız.
Evet. Ve mesela benim için çok heyecanlı ama bence senin için daha heyecanlı. Çünkü sen hep böyle görerek ve bilerek yapıyorsun ve şimdi bilmediğin şeyler çıkacak.
Evet.
Belki beğenmediğin bir renk çıkacak.
Aynen.
Bakalım nasıl yapacağız arkadaşlar.
Evet. Bu arada bu zarfların içinde dört beş tane kağıt koydum diye hatırlıyorum. En az iki tanesini kullanmak zorundayız. Kalanını kullanmak istiyorsan kullanabilirsin, kullanmak istemiyorsan kullanmayabilirsin.
Hmm. Challenge kuralı.
Seçeceğini kullanacaksın. Yani kendin seçeceksin aralarından. Şimdi öncelikle Batı seçsin. Misafirim olduğu için.
Umarım pembe gelmez. Pembeyle bir sıkıntım yok.
Aa.
Ama yeşil, sarı, mavi okey. Mor da okey. Pembeyi yakıştırmıyorum arkadaşlar bu ajandaya.
Ya bakalım.
Ve sen de bilmiyorsun. Bu da çok eğlenceli yani.
Evet. Hiç bilmiyorum, yazmadım.
Üstüne arkadaşlar hiçbir şey yazmamış. Sadece bomboşlar. Hadi bakalım. Aynı anda açalım sen de.
Ben de seçeyim.
Hazır mısın?
Bu arada ben ne çıkmasını istiyorum derseniz bana hepsi olur ya.
Pembe mi?
Çünkü içine gerçekten tatlı tatlı temalar koydum.
Zaten senin elinden kötü bir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Ha. Ne çıktı?
Arkadaşlar pembe.
Gerçekten mi?
Mor.
Aa, bana sarı çıktı.
Çok tatlı. Durun arkadaşlar, çıkaramadım. Mor ve mavi karışımı bir şey.
Şöyle. Mor mu? Mor, ay lila gibi.
Çok güzel.
Yani çıktı almadan önce morlardı aslında da baskıdan <laughs> dolayı birazcık.
Çok soft duruyorlar bence.
Bende de böyle sarı var. Bu şekilde bana sarı, Batı'ya da mor çıktı.
Çok tatlılar arkadaşlar. Ben hepsini kullanacağım.
Gerçekten mi?
Evet. Ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Ben de kullanmaya çalışıyorum.
<laughs>
Küçük küçük kesebilirsin mesela.
Şimdi bunları böyle...
Şimdi
Dur bir dakika, boş sayfa açayım ben.
ben de açayım.
Bunları böyle arkaya mı yapıştıracağız?
Aynen, istediğin şekilde yapıştırabilirsin.
Ha.
Mesela yırtıp böyle küçük bir kenara da yapabilirsin. Ben öyle çok yapıyorum.
Estetik makasın nerede?
Estetik.
<laughs>
Batı için estetik makas aldım bu arada. Estetik makas dediğim de mor olması.
Ne vardı? Ama fosforluydu önceki.
Yani önceki fosforlu turuncuydu.
Yanlış hatırlıyorum. Çok da... Bu ne?
Yani seviyorsanız alın.
Neden bu estetik değil? Fosforlu kalem. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben ben biraz senden kopya çekeceğim.
Bence de. Şimdi nasıl kullanacağız? Çok zor bir iş. Ben de bilmiyorum şu anda nasıl kullanmak istediğimi.
Aslında ben böyle kalp şeklinde kesebilirim.
Yani tüm sayfaları, tüm sayfaya yapıştırılabilir aslında.
Aha.
Böyle.
Tam bu arada sayfa şeklinde olmuş.
Ben dur şimdi aklıma geldi. Dün Pinterest'te gezerken bir tane kızın şey yaptığını gördüm. Tam böyle ortaya yıldız yaptığını gördüm.
<gasps> Çok havalı.
Sarı bir tane şeyle. O yüzden ben de yapabilirim diye düşünüyorum. Hem de tam bu sarı, tam da bu sarı kağıt.
Evet, sarı. Allah.
O benim e, şeyimdir. Liseden beri.
<laughs> Bozdum arkadaşlar.
Emektar kalemim. Ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yıldız çizebilirsem.
Mantıklı arkadaşlar.
Sen de kalp çizeceksin sanırım.
Arkadaşlar kalbim nasıl? <laughs>
Wow. <clears throat> Sana bir çizim şeyi vereyim.
Ay çok tatlı.
Çizim yaparken her zaman tekli çizmek yerine böyle taslak oluştur önce.
Aa, evet kalbim çizer. <laughs>
Mesela örnek verdim. Ben şu an çizemedim de.
Aa, çok tatlı oldu. Hayır hayır oldu oldu. Çok mantıklı.
Elimin tersine kaldı.
Bakın arkadaşlar çizer çizmeyen farkı.
Ya ben de çok büyük bir şey değilim.
Aa, Content'in ama hep çizmek üzerine de bence şey dayalı.
Hobi olarak yapıyorum. <laughs> Evet.
Çiziyorsun yani.
Ya sen mesela çok net çizdiğin için onu çizemedin. Böyle önce eski tarzında çizip sonrasında üzerinden geçmek her zaman daha mantıklıdır, daha kolaydır.
Çizim dersi. Kopyalayayım.
Kalemi hafif tutun yani.
Hmm.
Size de önerimdir. Şimdi ben de yıldız çizmek istiyorum ama önce sen, sen kalemini çizdiğine göre.
Fosforluğu getirseydin ikimiz ayrı ayrı keserdik.
<laughs> Yok olmaz.
<laughs>
Şimdi en kötü şey yıldız çizmek. Ben yıldızı hiç beceremiyorum.
Ben kimsenin düzgün yıldız çizebildiğine inanmıyorum bu arada.
Evet. Yıldız çok zor bir şey.
Çok zor. Al.
Bu arada şey daha zor.
Al. Bak yamuk çizdi arkadaşlar dövmeci. Neyse evet.
Şey daha zor. Ee, video çekimi yaparken bir şey çizmek. Mesela yıldızıma bakın ne biçim.
Hmm.
Ama ben bu kadar küçük yapmak istemiyordum.
Odaklandığın için mi?
Evet. Ya böyle e, ben normalde bel bir büklüm böyle böyle çizim yapıyorum evde.
<laughs> Böyle dik olmak zorundasın.
Burada şimdi hani aynen video çekimi esnasında bunu herkes anlar bence, e, çekim yapan.
Evet.
Ben büyük bir şey yapmak istiyorum. Niye bu kadar küçük oldu ki?
Sil. Bana tiriti verir misin?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Of, ben çizemiyorum. Kızınki bayağı büyük bir yıldızdı.
Merak ettim. Allah. Neyse.
Kesersin lan. Ha, üstte kaldı.
<laughs> Dünyanın en peaceful hobisi olabilirim arkadaşlar.
Önce de. E sen neler yapıyorsun?
Ne yapayım arkadaşlar, ben Polonya'ya gideceğim.
Anlat bakalım.
Ee, nedense beynim ama gidemeyeceğimi söylüyor bana. Dün işte Rusya Polonya'yı vurmuş arkadaş.
Hayır, niye hayır? Gerçekten mi? Dün o kadar şey oldu ki ülke gündeminde. Hani Amerika'da falan filan.
Evet evet. Yani korkunç zamanlarda yaşıyoruz. O yüzden böyle hobiler şey yapıyor insana. Dünyadan uzaklaştırıyor. O yüzden çok seviyorum.
Bence de.
O yüzden kitap okumayı da çok seviyorum mesela. Hiçbir şey düşünmüyorum kitap okurken. Sadece kitabı düşünüyorum. Mükemmel bir şey.
Bir de yani böyle çok basic bir hobi.
Evet evet.
Defterin, kalemin olduğu sürece her şeyi yapabilirsin.
Kesinlikle.
Ben böyle abartı derece çok maliyetli şeyler kullanın demiyorum. O yüzden çok basit yapılabilecek şey bence.
Evet. Hı hı.
Masraflı olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet. Masraf yapmak istersen yaparsın. O tamamen bir seçim kesinlikle.
Evet, aynen.
Bu arada bu her hobide öyle. Mesela kitap okumak da düşündüğün zaman masraflı bir şey asla değil. Çünkü ben bu önünde gördüğün kitabı normalde beş yüz lira İngilizce olduğu için yüz liraya aldım ikinci el. Yani senin seçimin hani
Hmm.
Doğru.
Bunu pahalı yapıp yapmamak.
Bazı insanlarda takıntı oluyor.
Çok takıntı oluyor.
İkinci el almama takıntısı.
Evet.
Ben hiç öyle değilim. Giyin, giysi de alırım.
Ben de. Ben hep ikinci el alıyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü ben şeyi sevmiyorum. Günümüz dünyasındaki estetikler, ya çok da farklı giymiyorum aslında ama çok basicler ve benim sevdiğim tarzda hiçbir şey yok. Shorts'umu izledin mi? Ay Reels'ım ne shorts'u?
Şapka gelmiş.
Kazak ve şapka. Mesela onu normalde almak istesem bin lira, iki bin lira. Ben öğrenciyim, niye öyle para vereyim giyime? Bana bir de bu saçma geliyor.
Evet. Burada yıldızın berbat hiç hayalimdeki gibi olmadı ya.
Çok tatlı oldu. Biraz çiçeğe benzemiş bence.
Evet. Çiçek mi yapsak?
Ortaya çiçek yapabilirsin. Aa, şundan bir şey yapsam.
Çiçek gibi de durmuyor. Bu ne arkadaşlar?
Yo. Çok tatlı oldu arkadaşlar.
Şey yıldızına benziyor. Aslında yıldıza benziyor ama böyle ortada kullanmam.
Benziyor benziyor.
Neyse bu kalsın o zaman. Ben şimdilik şöyle yapacağım. Bunu tüm sayfaya kullanmak istiyorum.
Çok tatlı o ya Mifi.
Evet bu bunu kaybedemem. Bu arada sarı gelmesini hissetmiştim. Keşke başlangıçta şey yapsaydık. Ne gelecek sence? Kessene onu normal.
Ha ya uğraşamam.
Şöyle çevirip.
Ha.
<laughs> Bizim şok olur.
<laughs> Ben bu arada arkadaşlar ben solağım, tamam mı? Var olan tüm makaslar sağlaklar için yapıldığı için sol elimle kesemiyorum.
Aa evet.
Canım acıyor keserken.
Ya, ben kes.
Çarpıyor buralarıma. O yüzden çocukluğumdan beri makasla bir şey yapmaktan nefret ederim.
Yok artık.
Oha.
<laughs>
<laughs>
O otobanda yaşıyorum galiba ya. Korkunç. Şey oluyor.
Yan tarafta yok ama otoban falan.
Yol var burada yani.
Ha.
<laughs> O anlamda.
Çok işlekmiş.
Çok yüksek aynen. Evde mesela seslendirme yapıyorum videoya. Bir anda şu ses geliyor. Yani tam yapacağım anda bir de
Abi. Bir şey diyeyim mi ama ben de hiçbir zaman video çekerken camı açmıyorum.
ben de kapatıyorum.
Hep çocuklar bağırıyor, çeviriyor. Ölüyorum sıcaktan. Kıpkırmızı oluyor yüzüm.
Evet evet.
Ama işte arkadaşlar YouTuber'ların çektik. <laughs> Dünyanın en zor işi arkadaşlar.
İnsanlar sanıyor ki çok kolay.
Evet.
Hı.
Şey diye düşündüm. E, kesemedim ya. Ay, <laughs> kağıdı yırttım, lanet olsun.
Benim kağıdım yetersiz kaldı. Yetersiz bakiye.
Aa. <laughs> Arkadaşlar bunları da böyle washi tape gibi kullanabiliriz. Böyle kestik.
Evet. Bence de.
Kestik. Bu ne?
Onunla.
Çok tatlı. Arkadaşlar burası kedi cenneti. Her yerde kedi var. Şu an yanımızda kedi uyuyor. Sonra gösteririm. Eğer gitmezse.
Burası çok tatlı bir yer. Şimdi bunu birazcık yırtacağım.
Ben de seni taklit edeceğim.
<laughs> Hadi bakalım. Ne yapsam şöyle falan.
Ya bak bu kızın eli o kadar iyi ki. Kes, böyle yırtarken bile güzel gözüküyor.
<laughs>
Şimdi benim bakın.
E aynısı.
Değil abi.
Aynısı abi.
Hayır.
Şimdi e, fotoğraflarımız var.
Hı hı.
Çöplerden getirdim kendime. Çöp ben bayağı çöp getirdim.
Ben arkadaşlar hiç toplamadım Ağustos ayında. Benim için biraz travmatik bir aydı. O yüzden evet yüz yirmi bin borç.
Evet, Batı'nın videolarını izleyen bilir.
Bir tane daha çıkacak büyük ihtimalle.
Yine mi?
Vergi borcu. Bak sana onu anlatacağım.
Batı'nın fotoğrafları ve benim fotoğraflarım var. Benim böyle saçma sapan Twitter'dan aldığım şeyler var yani.
Mimler var.
Onları koyacağım.
Tatlı. Şimdi arkadaşlar keseceğiz bunları değil mi?
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, böyle fotoğraflarımızı kestik. Sen de göster.
Ben arkadaşlar direkt kestim ama Zeynep'in kesimi çok tatlı. Ben de öyle kesebilirim.
Sen de düzeltirsin bence, sıkıntı olmaz.
Düzeltirim aynen.
Ben, benim elimde şöyle BİM'den kalan sticker'ın arka planı var.
Çok güzel.
Bunu kullanmak istiyorum.
Ya, estetik.
Şimdi senin hiçbir şeyin yok mu çöpten başka?
Yok.
Şimdi o zaman şey yapalım.
Bana sticker ver.
İlk kalem mi seçelim, sticker mı?
Sticker, sticker.
Tamam, stickerları seçeceğiz. Şimdi üç tane zarfta farklı üç dükkanın stickerları var. Bir tanesi de ortak. Ortak olan da zaten ben harf stickerlarını koydum. Ortak olarak kullanabilelim, yazılar yazabilirim diye. Şimdi üç tanesini ben de hiç hatırlamıyorum. Üzerinde de yazmıyor. İlk önce Batı seçecek. Hangi, hangisinin çıkmasını istersin diyeceğim ama bilmiyor <laughs> hangileri olduğunu.
Evet. Söyle ben sallayayım.
Bir tanesi Meraki. Bir tanesi Büşra. Bir tanesi de Cry bir şey.
Merak içilsin.
Unuttum.
En kolay onu.
Meraki çok güzel ama. Seç bakalım.
Aa!
Ben de bunu seçtim.
Hadi burada mı açalım? Gözüksün. Evet arkadaşlar.
Ne geldi? Büşra mı?
<gasps> Çok tatlı.
Ha, Cry. O geldi. Bana da Meraki geldi.
Çok güzel. <laughs>
Meraki ile yollarımız asla ayrılmıyor.
Çok güzel arkadaşlar.
Neyse, benim stickerlarımdan kullanabilirsin seversen. Bende çok var.
Tamam, sen de benimkinden <laughs> kullan. Sen kendimi şimdi arkadaşlar. Benim sen de.
Bu challenge gibi olmadı çünkü bir sürü sticker var. Yani.
Ama çok koymuşlar.
İçinde çok, bir sürü var yani.
<laughs>
Ama sonuçta ne yapalım? Kötü olmasın yani defterlerimiz o kadar da.
Çok tatlı arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Güzel. Şimdi asıl challenge bunları yapıştırmak.
Yapıştıracağız az sonra.
Şimdi arkadaşlar bu spring, bunu kullanmam. Bunu buraya koyayım.
Evet, mantıklı.
Ya da zarfa geri atayım uçmasın.
Onlar kalın ya, uçmaz belki de.
Yok, uçar.
Ben biraz fotoğraflarımı şey yapmak istiyorum, ayarlamak.
Güvenmiyorum ben buraya. Çok tatlı. Drink water. Doğum günü. Hı-hı. Bunları kullanmayacağım. Eğer kullanmadıklarını ayırırsam bence challenge gibi olur. Yani daha az olacağı için.
Hı, mantıklı.
<laughs> Limitli. Çok tatlı. Düşünüyorum arkadaşlar. Canım çekti şu kurabiyeden. Hanım eller.
Olsaydı. Ben seçimler yapıyor hala.
Evet. Yapamıyorum arkadaşlar.
Ay. Neyin, ay, nereye ne ekleyeceksin? Aslında fotoğrafları ilk yapıştırsan sanki ne tarz stickerlar kullanacağın daha rahat olabilir.
Hmm.
Mesela o fotoğrafın şeyine göre.
Hmm. <laughs> Bunu koymam lazım çünkü arkadaşlar French press'imi kırdım.
Aa,
Beş gündür filtre kahve içemiyorum.
iyi bir French şey miydi yoksa?
Ya dandik bir şeydi. Sadece sonra almaya üşendim ve French press'siz yaşıyorum.
French şeyiydi demem. French makinesi diyecektim önce. Sonra adını unuttum.
O kadar zengin değil. Şeyi çok isterim ama. Espresso. Allah. Benim kötüler.
Ne?
Espresso makinesi.
Onu ben de isterim. Ama ben çok kahve içen bir insan değilim. Sen öyle misin?
Ben of içmeden bir günüm geçiriyorum. O cringe insanlardanım hani sabah kahvesiz uyanamıyorum.
Vah vah.
Evet, ben o insanım.
Big Brother izlemiş miydin?
No.
Vah vah. Çok kötü. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Sen yarışma programıydı.
Evet, onu o kadar da böyle.
İşte ben bağımlısıydım da onun.
Türkiye'de var mıydı?
Türkiye'de işte. Ben Türkiye'dekini izledim.
Ha. Ya- Yabancılar çok izliyor da.
Evet, çok fazla ülkede var zaten, sürekli söylüyorlardı. Şöyle fotoğrafımı saçma sapan.
İş.
Bakın şimdi köşe yuvarlaklaştırıcı ne işe yarıyor? Böyle.
Beni de yuvarlak yap.
Tamam.
Çok iyi ya. Peki o kağıt nerede?
Düşüyor altta.
Hmm, çok iyi. Bana da bana.
Sen kendin de yapıyorsun. Kağıtlar da biraz zorlanabiliyor. On, o yüzden olmayabilir.
Peki neden farklı yerlere yapıyorsun?
Bir tanesi on milimetrelik alan çapında <laughs> yapıyor.
He.
Alan çapında. Bak daha geniş mesela.
Alan çapı. Çok iyi. Bu Temu'dan mı aldın?
Kalanlarını sen yaparsın.
Çok tatlı.
Mesela buna ne öneririm biliyor musun? Arkasında bir şey. Şu tarz mesela benim ya da kendi şeylerinden yapabilirsin.
Hmm.
Kesebilirsin. Mesela şu tarz falan.
Ah, çok tatlı. Ben de direkt sticker yapıştıracaktım arkadaşlar. İşte yaratıcılık.
Öneridir. Ben çok öyle yapmayı seviyorum. O yüzden sen de yap.
Yani. Burası senin kanalın hızlı büyüyor bence.
Hiç hızlı büyüdüğüne inanmıyorum ya.
iki bin oldun.
iki bin yüz otuz dokuz falan. Ama videolarım izlenmiyor ya. bir K falan.
İzlenirler.
İlgi çekmiyor bence.
Seni güzel deneyeceğim şu an. Çok heyecanlı.
Evet. Hadi bakalım. Yaparsın sen. Birazcık içeri doğru it.
Olmadı abla.
Abla yapamıyorum. Fotoğrafımı mahvettim.
Anam. Neyse. Böyle yaparız.
Yapamadın mı?
Yo. Ben böyle sevdim. Böyle olmuş mu arkadaşlar?
Bence güzel. Dur hemen yapışkanı vereceğim.
Ya ben bu kediyi alacağım ve götüreceğim. Şu an rüya görüyor ağzı var.
Çok tatlı ya.
Yapıştırmak yerine sticker kullanan ben.
Tutmayabilir ama.
<laughs> Çok zeki olduğumu düşünüyorum.
Arka. Ben harf stickerları getirdim. Şunlar bir şuradan yeni olanlar ve çok güzeller. Baksana.
Çok tatlılar.
Sence buraya ne yazayım? My love.
<laughs> Sığar mı ki?
Ne yazsam? Love.
Ee, evet, love olur.
Hangisini yazsam? Aa, sticker cımbırım, cımbırımızı.
Cute falan yaz.
Sticker cımbızımızı unuttuk ya.
Aa, nasıl yaşarız onsuz be?
Tüh. Cut. De. Ama ben bunu noktalı sadeyle yapayım. Sen de istediğinle yapabilirsin. Cute yazalım. Sen öyle dediğin için.
Arkadaşlar bu hayatımda yediğim en güzel tteokbokki'ydi. O kadar gözlerimden yaşlar aktı ki çok acıydı. Ama canım o kadar çekiyor ki şu an. Yani böyle gözlerimden ve burnumdan böyle bir sürü şeyler akıyordu. Çünkü çok acıydı. Arkadaşımın damağı yandı acıdan. Ama çok değdi.
Neredeydiniz onu da söyle.
Kadıköy'de arkadaşlar. Adını unuttum yerin. Ee, arkadaşım götürdü.
Kore restoranı doğal olarak. <laughs> Benim söylediğim.
Aynen. <laughs>
Siz sushi yemeye gitmişsiniz.
Evet.
Terbiyesizler. Canım çekti.
Çok güzeldi orası.
Ben bayağıdır sushi aşeriyorum.
<gasps> Burada yiyecek yer var mı?
Sushiko var.
Gidelim.
Olabilir. Bak.
Tteokbokki yeri. <gasps> Çok tatlı oldu arkadaşlar. Bir de az önce mesela bomboştu.
Oh my god. Evet. İşte gerçekten ben her zaman mesela bir şey yaparken, sayfa yaparken başta çok kötü geliyor gözüme.
Bir doldu yani. Çok iyi.
Ama diyorum ki sonunda güzel olacak. Çünkü bir şeyler güzel, aynen bir şeyler güzelleştiriyor onu.
Trust the process arkadaşlar.
Eklediğin ufak detaylar falan. Bak bu harfler çok tatlı.
Aa, bu ne? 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 Bu ne?
O ne?
Bu ne? Daisy.
Ha evet, onun fotoğrafının yanına yapıştır.
Nerede Daisy'nin? Ben bunları beğendim.
Ha, onlar işte bazen harfi eksik olabilir.
Ve evet.
O yüzden. Bir bak harfler uygunsa.
Bunlar çok Dark Academia arkadaşlar.
Ben çok fazla Z, withzenep yazdığım için harfler kalmadı artık.
<laughs> X Z yok arkadaşlar. X'ler hiç kullanılmamış.
Bu arada harf stickerları aslında yazıcıdan falan çıkartılabilir. Ben şimdi yazıcı aldığım için daha kolay olacağına inanıyorum. Şimdi Dodami, Dodamamis benim çantamı aldığım yer bana böyle çok tatlı bir not yazmıştı. Ben bunu koymayayım da ne yapayım? Ama her yere şey oldu. Neyse şöyle koyarız.
Çok tatlı.
Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ben hep yemek koymuşum çünkü bu Ağustos çok güzel şeyler yedim. Ee...
Biz yemedik.
<laughs> Lan senin şeyin bile var. <laughs> Evet koy bence.
Arkadaşlar benim makasım. Oha çalmış.
<laughs> Al bunu.
Bakın ben de estetikte yedim makasımdan.
Aynısı. Olmasaydı burada olur muydu ha?
Tabii.
Ya.
Sonracığıma
Eylül için planlarınız nedir? Journal'ınız için neler yapacaksınız?
Eylül ayı için planlarım. YouTube'u mu?
Bilmem. Genel. <laughs>
Ya genel olarak bir planım olmuyor. Ben planlı yapmıyorum. İl, e, böyle aklıma gelen şeyleri WhatsApp'ta kendime yazıyorum.
Hı
Bunu çek, şunu çek diye. Ama benim şöyle bir problemim var. Diyelim bir tane video içeriğini beğendim ya. Onu direkt çekiyorum ve direkt atmak istiyorum. O yüzden direkt atıyorum.
hı. Aa, arkadaşlar bu çok büyük bir hata.
Çok kötü bir şey özellik.
<laughs> Evet.
O yüzden bazen üst üste video atıyorum. Ve bence üst üste atmak etkileşim açısından hiç güzel bir şey değil.
Ya mesela TikTok'ta şeyde normal.
Bazen ara vermek lazım. Hadi story atmaya devam et ama sen hala sticker'da mısın?
Aynen. Evet. Arkadaşlar ben daha çok böyle bakmalık yapacağım. Böyle tatlış olur. Ve ben yapıştırmamayı tercih ettim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Olsun, herkesin bir farklı.
Evet. Sonuç olarak benim journal'ım. Ben göreceğim yani.
Sanki tek şarkı sözü buymuş ya.
Bir <laughs> kitap yüzde yüz vardır.
Kitaplı yok mu ya kitap sticker'ı? Bulamadım mı? Ana bak bu sen. Arkadaşlar bakın Zeynep'in e, ajandası böyle olacak.
Aa, evet. Burada yok muydu ya kitap?
Bence bütün senden ilham alıyor.
Şurada kitap var.
Ah alır.
Sive'nin yanında. Aa, burada da var.
Ha, tamam. Thank you.
Aykut Elmas'ı şöyle yapıştırdım. Ne oldu? Hiç sevmedim ya ben. Şimdi kararsın.
Hamburger aralarım. Konusu olmuş. Benim senin stickerlarına sarmam şaka. Arkadaşlar bunlar da çok güzel bu arada. Sadece e, çok cilt bakımı falan.
Evet. Mahvettim. Şöyle Pepe'miz var. Pepe.
Pepe değil o.
Twitter'da <laughs> Pepe.
Pocoyo.
Hayır Pepe.
Pocoyo.
Geçen gördüm. Ben bunu onu görene kadar Pepe sanıyordum.
<laughs>
Twitter'da birisi yazmış.
Linçlendi mi?
Yok. Kimseye söylemedim ki sana söyledim.
Ha. <laughs> Ben seni linçledim.
Şimdi
Evet arkadaşlar en heyecanlı kısımlardan birine geldik.
biraz kalem seçelim o zaman. Şimdi siyah kalem kesin.
O zaten yazı yazmak zorundayız.
Şimdi nasıl seçeceksin?
Gözümü kapatsam mı arkadaşlar?
Tamam, gözünü kapat. Ben de sana.
Buraya koy.
Bu zaten sığmaz. Bununla bir şeyler yapabilirsin. Şimdi bana yani çizer, böyle detaylar çizersin.
Nasıl yani? Ha. Dur ben karıştıracağım arkadaşlar bir.
Gözümü kapattım. Ben şöyle hissediyorum. Bir tane mor, bir tane sarı.
Tamam. Kapat gözlerini seç şimdi. <laughs> Mor çıktı arkadaşlar.
Aa, mor çıktı. En sevdiğim renk. Lila hem de. A on sekiz.
Benim Fenerbahçe oldu arkadaşlar.
Aa. Onunla işte şey yapabilirsin.
Şaka şaka.
Böyle ben ışıltı falan yapıyorum ya.
Nasıl? Ha.
Şöyle şöyle pıt pıt pıt. Mesela bunları gösterdim.
Tamam.
Benim mesela mavi ne alakası? Kalemlerimizi de seçmiştik. Ben sarı kalemim olsun çok isterdim.
<laughs>
Ama sarı kalemim yok.
Ve vermeyeceğim arkadaşlar.
Ee,
Çünkü yeşil kalem alma izin vermedi. Ben de bunu vermeyeceğim.
sen de al. <laughs>
<laughs> Hayır. Challenge böyle arkadaşlar.
Ee, böyle devam ediyoruz. Ben bununla yazı yazmayı düşünüyorum.
Tamam. Bir de siyahımız var zaten.
Yani siyah klasik, onunla yazı yazmak için kullanabiliriz.
Klasik yazı.
Ben şimdi bununla August yazacağım. Şimdi biz birazcık yapalım. Sonra devam edelim en iyisi.
Evet, evet. Gelme aşkım, gelme aşkım.
Arkadaşlar videomuza birisi dahil oldu.
Aşkım bebeğim.
<laughs> Bir de yattığı yere bak.
Bebeğim. Kıyamam.
Salak ya.
Aşkım. Oo, kucağıma gel. Ben bu arada mavi kalem hiç kullanmadım arkadaşlar. Aa şurada kullanabilirim.
Bana da mavi geldi. Ben de mavi kullanmadım. Ben moru kullandım. Bir de izin verdi bana sarı kullandım.
Hı hı.
Ben de ona izin verdim. Yeşil. Ama kullanmadım.
Allah.
Biz böyle kendimiz yapıyoruz bu arada. Video çok çok uzun olur diğer türlü.
Evet.
Çünkü gerçekten bir saattir çekiyor muyuz?
Aşkım. Bir saati geçmiştir.
Bir saati geçmişti.
O yüzden size son halini göstereceğiz ama böyle konuştuğumuz yerleri sizinle paylaşırız artık.
Hı hı.
Çok da tatlı.
Hiç kıyamıyorum arkadaşlar. Derin bir uykuda bir de. Neyse arkadaşlar, yarım kalsın benim. Sorun değil. Yeter ki rahatsız olmasın.
Sen birazdan tamamlarsın. O zaman biz tamamlayalım.
Yalnız. Hı hı.
Ve öyle gelelim.
Evet.
Tamamını bitirelim. Zaten bitti. Sticker, birazcık sticker ekleyeceğiz.
Bitti. Aynen arkadaşlar.
Bir de yazı yazacağız. Böyle rahatça yazalım en azından.
<laughs>
<laughs> Üç kişi olduk arkadaşlar. Üçüncü kişimiz.
Hı hı.
Şimdi son hallerini gösterelim.
Ve sonuç böyle.
Ben buraya ayrıntılı halinde ekstra video çekip koyarım.
Hı hı.
Benim istediğim kadar güzel olmadı ama eğlendiğim için sorun yok.
Bence çok güzel oldu ikimizinki de.
Seninki bayağı güzel oldu. Bence ilkine göre kendini geliştirdin. Baksanıza. Bir arka plan bile ne kadar değiştiriyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncesi çok boş duruyordum. Gerçekten arka plan çok değiştiriyormuş. Seninki de çok şirin oldu.
Evet.
Çok tatlı. Seninki tam junk journal oldu arkadaşlar.
Evet, bu sefer junk journal yaptım tamamen.
Hı hı. Ee, bence çok güzeldi. Teşekkür ederim beni çağırdığın için. Ben çok eğlendim.
Ben de geldiğin için teşekkür ederim. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz. Yani bu şekilde challenge gibi yapmaya çalıştık ama ne kadar challenge oldu.
Bence oldu.
Ya daha da detaylandırılabilir belki başka zamanlarda.
Evet.
Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Batı'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
O da bir sürü çok güzel videolar atıyor.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.